Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hisse senedi yatırımı seçtiğinde portföyünde kaç hisse olmalı? Tek, 3, 5, 10, 20. Aslında bakarsan bu cevapların hiçbiri doğru değil. Peki doğrusu ne? Gel bu videoda çok tatlı bir hikayeyle bu sorunun cevabını arayalım. Selam, okula hoş geldin. Geçen hafta Asil ve Efe kardeşlerin yatırım hikayelerini oyunlaştırarak kısa vadeli yatırımla uzun vadeli yatırımı oyunlaştırarak bir hikayeye dönüştürmüş ve bu yolu nasıl yürüdüklerini konuşmuştuk. Hatırlarsan bu iki kardeşlerden Asil uzun vadeli yatırım prensibiyle, Efe ise kısa vadeli yatırım prensibiyle hareket etmişti. Ve bu iki kardeşin seçtiği yatırım yolculuğu gün sonunda ikisine de başa baş bir getiri elde etse de seçtikleri bu yollar onlara çok farklı bakış açıları kazandırmıştı. O yüzden lütfen ilk defa bu videoyu izliyorsan önce o videoyu izle. Bugün yine bu iki kardeşin yatırım yolculuğuna şahitlik edeceğiz ve bu sefer ikisi de tek bir yatırım aracı seçecek. O da borsa. Evet, bu iki kardeş borsayı seçecek ve hisse senedi yatırımıyla yatırım yolculuklarına devam edecekler. Yine bu iki kardeşin karakteristik özellikleri geçen videoda olduğu gibi yatırım tercihlerini etkileyecektir. Hatırlarsan Asil daha temkinli bir bakış açısıyla daha güvenli, daha düşük riskli yatırım araçlarını tercih etmişti. Efe ise daha cevval, daha heyecanlı bir karaktere sahipti ve bu doğrultuda kısa vadeli bakış açısıyla hareket ederek çabucak yüksek getiriyi hedeflemişti. Bu videoda ise ikisi bu sefer oturup kafa kafaya bir çözüm arayacaklar. Bakalım bulabilecekler mi? Hadi o zaman önce intro gelsin. Sen de çayını, kahveni ya da sevdiğin bir içeceğini al. Hikayeye kaldığımız yerden devam edelim. Başlıyoruz. Bu iki kardeş kendilerine kalan bu mirası bu sefer borsada değerlendirmek isterler ve derin bir araştırma içine girerler. Bu iki kardeş önce genel ekonominin durumuna bakarlar ve bundan sonra ekonominin gidişatına göre sektör analizine girerler. Yani güncel ekonomik koşullar altında hangi sektörler öne çıkabilir? Bunu araştırırlar. Son olarak da kafalarında birkaç sektör belirlerler ve bu sektördeki şirketleri incelemeye başlarlar. Uzun ve detaylı bir araştırmanın sonucunda her ikisi de belli sektörlerden belli şirketleri seçer ama içlerindeki kuşkuyu yenemezler. Acaba doğru mu yaptık? Çok hisse mi seçtik? Az hisse mi seçtik? Riski iyi dağıttık mı yoksa çok riskli bir yatırım mı yaptık? Daha az sektör seçmek mi iyidir yoksa sektörleri bol bol seçmek mi yerindedir? Hadi sektörü seçtik. Sektörden hangi şirketleri alacağız? Sektör liderlerini mi portföye dahil etmeli yoksa her sektörden 1, 2, 3, 5 şirkette alınsa olur mu?
Bu iki kardeş bu soruların içerisinde kaybolur ve çareyi bu işin üstadlarına sormakta bulurlar. Asil ve Efe hayatın her hatayı yapmak için yeterince uzun olmadığına ve başarılı insanları izlemenin ve yine onların hatalarından öğrenmenin çok iyi bir yol olduğuna inanarak internette bir araştırma yaparlar. Araştırmaları sonucu çok uzun yıllardır bu işlerin içinde olan borsacılara, büyük borsacılara bu işi sormanın en iyi yol olduğuna kanaat getirirler. Ve nasıl oldu da ikna ettilerse tarihin gelmiş geçmiş en büyük borsa yatırımcısı olan Warren Buffett'la bir saat baş başa vakit geçirme şansını yakalarlar. Asil ve Efe sorar. Sayın Buffett, portföyünüzde kaç tane hisse var ve bunların dağılımları ne? Buffett cevaplar. Bir hisse var. Portföyüm tek hisseden oluşuyor. O da Berkshire Hathaway. Bu şirket benim ve şirketimin sahip olduğu portföyünde %50'sini yine tek bir hisse oluşturuyor. Hisse biraz tanıdık. Şu an ekrana getirdim. Duydukları cevap onları hayretlere düşürür ve düşünürler. Bu adam nasıl olur da 400 milyar dolarlık bir portföyün %50'sini tek bir şirkete emanet eder? Cevap aslında basittir. Çünkü o Warren Buffett. Buffett bu bir saatlik kısa zaman diliminde gençlere şu iki öğüdü verir. Der ki ben 93 yaşındayım ve tek bir hisse alacak kıvama 75 senede geldim. Yani 75 yıldır borsada işlem yapıyorum ve zamanında yaptığım yanlış tercihlerden dolayı milyarlarca dolar zarar da ettim. O yüzden yolun başındaysanız ve kendinize o kadar da güvenmiyorsanız lütfen portföyünüzü çeşitlendirin. Belki başlarda tek bir hissenin getirisini elde edemeseniz de elinizdeki tüm parayı kaybetmekten de kurtulursunuz. Bu iki kardeş Buffett'a çok teşekkür eder, önünde saygıyla eğilirler, üstadlarına saygılarını sunarlar ve portföyünde birden fazla hisse tutan, çok çeşitli sektörlere yatırım yapan birinden de tavsiye almanın yerinde olacağını düşünürler. Ve yine nasıl ikna ettilerse şu anki listede ekrana getirdiğim Joel Greenblatt'in yanında soluğu alırlar. Ve aynı soruyu ona da yöneltirler. Sayın Greenblatt, portföyünüzde kaç hisse var ve bunların dağılımları neler? Greenblatt şu an ekranda gördüğün üzere hem ETF yani borsa yatırım fonlarına hem de hisse senetlerine yatırım yapmış. Yani portföyünü çeşitlendirmiş. Nihayetinde Greenblatt de gençlere şu iki öğüdü tavsiye etmektedir. Gençler, ben 66 yaşındayım ve çeşitlendirmenin çok faydasını gördüm. Bu sayede riski minimize ettim ve belirli bir getiriye tamah ederek, yani makul bir getiri hedefiyle yola çıkıp bunu başardığımda kendimi başarılı sayarak güzel de bir getiri elde ettim. Ve gördüğünüz gibi bugünlere geldim. Bu minvalde olabildiğince farklı sektörlerden olabildiğince farklı şirketler seçmeye dikkat ettim.
Gördüğünüz gibi kendime güvenemediğim alanlarda ise borsa yatırım fonları alarak işi profesyonellere bıraktım. Asil ve Efe bu iki görüşme sonucunda kendilerine şu 4 çok önemli dersi çıkarır. Hadi gel bu dersleri tek tek konuşalım ve ardından videoyu kapatalım. 1. Portföyünde yer vereceğin hisse senedi miktarının kesin bir cevabı yok. Yani gördüğün üzere Warren Buffett gibi tek bir hisse senedinden de bir portföy oluşturulabilirken Greenblatt gibi çok farklı hisselerden, çok farklı sektörlerden bir dağılım yaparak da çok güzel bir portföy oluşturulabilir. O yüzden bana dersen ki tek hisse senediyle portföy olur mu? Evet, olur. 3 olur mu? Olur. 5, 10 olur. 9 olur mu? Olur. 11 olur mu? O da olur. İşi abarttık, 20 tane aldık. O da olur mu? Olur. Bu soruların hiçbirine olmaz denemez. Çünkü mesele kendine güvenmekle ilgili. Yani bu işte ne kadar iyi olduğun belirliyor aslında olayı. Yani bu işi bir satranca benzetirsek dünya şampiyonu Magnus Carlsen tek bir hisse tutabilir. Yani sen Carlsen gibiysen tek bir hisse de alabilirsin. Ama Carlsen'i yenecek gücü kendinde bulmuyorsan tek bir hisse alman doğru olmayabilir. 2. Portföyü çeşitlendirmek riski azaltır. Bu konuda modern portföy teorisine değinmek yerinde olacak. Ama merak etme, öyle sıkıcı sıkıcı değil, çok basit anlatacağım. Bu olayın babası Harry Markowitz diye bir adam. Buraya resmini koydum. Bu adam 1952 yılında Portföy Seçimi diye bir makale yazıyor. Bunu da buraya koydum. İlgilenenler için de açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Ve bu makalede özetle diyor ki oynaklık riskini azaltmak için birbiriyle pozitif ilişki içinde yer almayan, yani bu ne demek? Birinin kötü gidişatından diğerinin etkilenmeyeceği hisseleri ne kadar toplarsan riskin o kadar azalır. O zaman burada neyi anlıyoruz? Risk ve ödül, yani getiri doğru orantılıdır. Yani ne kadar risk alırsan o kadar çok kazanabilir ve o kadar çok kaybedebilirsin. En basit tabirle ne kadar ekmek o kadar köfte. 3. Çeşitlendirme demek benzer sektörlerden hisselere yer vererek bir portföy oluşturmak demek değildir. Mesela hem Akbank hem de Yapı Kredi Bankası'nı almak çeşitlendirme demek değildir. Aynı şekilde havacılık sektöründen hem THY'yi hem Pegasus'u hem de TAV Havalimanlarını aynı anda almak çeşitlendirme yapmak demek değildir. Ya da hem Migros'u hem BİM'i hem Şok Market'i almak çeşitlendirme demek değildir. Çünkü böyle yaparsan riski dağıtmış olmazsın. Biz çeşitlendirmeyi neden yapıyoruz? Geleceği bilemediğimiz için. Peki aynı sektörden birkaç tane hisse senedi alarak da bir portföy oluşturulamaz mı? Oluşturulabilir. Fakat o zaman çeşitlendirmenin bir manası kalmıyor. Çünkü aynı sektörden benzer şirketler alırsan o sektör kötü gittiğinde portföyündeki hisselerin tamamı doğrudan etkileneceğinden çok para kaybedebilirsin. Mesela pandemi döneminde hatırlarsan uçuşlar kapanmıştı. O dönemde elindeki havacılık hisseleri birden fazlaysa geçmiş olsun. O zaman en basit manada çeşitlendirme şu demek. Hisse senedi yatırımı ile ilerlenmek isteniyorsa Farklı şirketlerden farklı sektörler seçerek ilerlemek demektir. Hadi sana örnekler vereyim. Yine havacılıktan gidersek Türk Hava Yolları'nı ya da Pegasus'u, enerji sektöründen ilerleyeceksen Enerjisa'yı ya da Tüpraş'ı, kimya sektörünü beğeniyorsan Aksa'yı ya da Alkim'i, teknoloji sektörünü beğeniyorsan Miatek'i ya da Karel'i, tekstilden ilerlemek istiyorsan Mavi'yi ya da Vakko'yu, haberleşme sektörünü beğeniyorsan Turkcell'i ya da Türk Telekom'u, çimento sektörünü beğeniyorsan, inşaatların canlanacağını öngörüyorsan Oyak Çimento ya da Akçansa ya da otomotiv sektörünü beğeniyorsan, satışların artacağını öngörüyorsan ve şirketleri de beğeniyorsan Doğuş Oto ya da Ford Otosan'ı seçebilirsin. Tekrar edeyim, bunların hepsini de alabilirsin. Bu da yanlış değil. Fakat o zaman çeşitlendirmenin manası kalmıyor. İşte yatırım tavsiyesi niteliğinde olmayıp örnek niteliğinde verdiğim bu hisselerden bazılarını eleyerek güzel bir filtreleme yaparak çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturabilir ve bu sayede riski minimize edebilirsin. Çünkü tekstil gitmezse otomotiv gider. Havacılık gitmezse haberleşme gider. Enerji gitmezse perakende gider. Bir şekilde birisi gider. Dördüncü ve sonuncu ders. İşin içinden çıkamıyorsan yatırımını bir fona emanet et. Çünkü satrancı senden daha iyi oynayan birileri olabilir. Kaldı ki sadece tek bir fon alarak da portföyünü çeşitlendirmen mümkün. Fonlar nedir ne değildir diyorsan videonun sonundaki playlistten detaylara ulaşabilirsin. Geldik kapanışa. Sana bir sorum var. Elinde bir zaman makinesi olsaydı ve bundan 5 sene evvele yani 2019'a gitseydin ve şu an bu videonun çekildiği tarih olan 2024 Mayıs'a kadar görebiliyor olsaydın, portföyün kaç hisseden oluşurdu? Cevabı yorumlara bırak, sohbet edelim. Haftaya eğer borsa ile ilgileniyorsan sürekli duyduğun ama bir türlü anlayamadığın veya sürekli dillerde olup etrafından duyduğun ama ne anlama geldiğini bilmediğin ve bunların yanında öğrenmen gereken çok temel kavramlara ilişkin bir soru cevap videosuyla karşında olacağım. Buraya kadar dinlediğin için çok teşekkür ederim. Video sana faydalı olduysa aşağıda yer alan abone ol butonundan aramıza katılabilirsin ve beğen tuşuna tıklayarak bu videonun daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlayabilirsin. Ve yine aşağıda bir zil butonu var. Ona tıklayıp tümünü seçersen videolarım yayına girdiğinde anında telefonuna bildirim gelecek. Haftaya yine aynı gün aynı saatte burada buluşuncaya kadar kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Yani güncel ekonomide hangi sektörler öne çıkabilir? <laughs> Çabucak yüksek getiri ve nasıl oldu da sessiz al. <laughs> Selam.